Herkese yeniden merhabalar sevgili Oğlak Burçları, Pınar ben. Hepinize keyifli günler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin niyetine 8-14 Kasım haftalık kahve falı bakımını yapacağım. Umarım abone olan herkese şifa olur diyorum. Bakımlarım kalbi güzel olan tüm abonelerim içindir. Lütfen size uyanları mutlaka kabul edin. Uymayanlar illaki olabilir. Çok çok normaldir. Bunları da diğer fal sahiplerine iade etmenizi ben rica ediyorum. Şöyle elimi de sileyim. Ben bugün biraz sakarım. Hani burası ben getirirken birazcık bir şeyleri devirdim. Onunla alakalı hani onu da hemen söyleyeyim. Hemen şöyle göstereyim, paylaşayım sizlerle. Çok mu net çıkmış sanki? Hı? Şimdi arkadaşlar ben şu kısımdan bir başlamak istiyorum. Hemen ne çarpıyor gözünüze? Bir göz. Hatta gözün içerisinde bir göz. Ve bir parçada bakın şu kenarlarındaki ovallik bana neyi anlattı? Hemen söyleyeyim. Alyans. Değil mi? Alyansları da böyle taktığınız zaman etrafı hafif böyle daha belirgin bir kavisi olur ya. Şimdi evliler ya da evlenmek isteyenler, evlenmeyi planlayanlar için söyleyeyim. İyi anlamda söyleyeceğim. Gerçekten değer görüyorum ilişkimde diyorsanız değer görmekte olduğunuz bu ilişkide partnerinizin bir yenilenme çabası. Nereden anladın yenilenme çabası? Bak şurada küçücük bir 4 var. 4 rakamı daha önce de söylemiştim. Bir şeylerin bitmesi ve yeni bir şeylerin başlaması. Demek ki bir dönemin bitmesi ve yeni bir dönemin başlaması. Ama tamamı da temiz olduğu için partnerinizin bu yenilenme çabaları, hareketlerinin değişmesi, ana bunun hareketleri değişiyor, kafasına bir şey mi düştü acaba, bir hatasını mı örtmeye çalışıyor gibi bir düşünceye lütfen girmeyiniz. Çünkü bir şeyleri değiştirme çabası içerisinde zaten ilişkim iyi gidiyor, bu hareketler nereden çıktı demeyiniz diye söylüyorum. Çünkü o şekilde çıkmış. Şimdi eğer ki diyorsanız benim ilişkim sıkıntılı, problemli ya da partnerimle yaşadığım ilişki iyi değil. O zaman sizin için şöyle söyleyebilirim. Gözünüzü üzerinden ayırmayın. Hareketlere bakın, hem iyi olanlar için hem kötü olanlar ilişkisi ya da devam eden, kendinizce var olan bir ilişkideyseniz eğer ki, ister iyi hareketlerde olsun, ister değişen hareketlerde olsun, ister hiçbir hareket göstermesin. Gözünüz hep üzerinde olsun. Yani ne yaptığını, bana iyi mi davranıyor, sıkıntılı mı davranıyor, bu hareketleri niye değişiyor, değişmek mi istiyor, değiştirmeye mi çalışıyor beni gibi hareketlerini lütfen anlamaya çalışın. Ama kesinlikle ne olur fevri yaklaşmayın. Yani çok zaten fevri insanlar değilsiniz. Ama o kurttur, rahatsız eder, etmesin. Tamam mı?
Çünkü belki de kendince bir şeyleri toparlamaya çalışıyor olabilir. Sizin bakışınızdan, hareketlerinizden <laughs> belki bir parça karşı taraf korkuyor gibi gördüm ben. Şimdi geliyorum. Burada ve buradaki şekiller birbirinin aynısı. Ve şöyle uzaktan baktığınızda neye benziyor? Çok güzel kanatlar, ortada güzel bir kelebek gibi görünüyor. Yakına geldiğimizde hem kendinizin temiz düşündüğü hem de karşı tarafın aynı neticede siz ne istiyorsanız bir o kadar istiyor. Bakın iş, aşk, para, sağlık ama ikili ilişkiler konusunda siz ve bir kurum arasında. Siz ne kadar orada çalışmak istiyorsanız aynı şekilde karşı taraf da sizinle bir o kadar çalışmak isteyecek. Siz aşk konusunda ne kadar şüpheliyseniz karşı taraf da bir o kadar şüpheli davranabilir. Siz ne kadar iyimser olursanız bu hafta için söylüyorum, karşı tarafın da bir o kadar iyimser bir tavır, iyimser bir hareketle gündeminizde olacağını söyleyebilirim. Bunu ister öğretmen olarak düşünün, eğitim anlamında, ister arkadaşlar, ister çocuklar anlamında. Ne verirseniz onu alacağınız, ne hisle ilerlerseniz o hisle geri dönüş alacağınız bir dönem ve altında da gayet temiz bir şeyler yattığını söyleyebilirim. Bakın arada güzel bir köprü kuruluyor ve küçücük bir T harfi var. Demin dedim ya 4 rakamı var, o görünmedi, o kadar küçüktü. Buradaki T çok küçük, umarım görünüyordur. Ve şunu söylüyor. Zaten olması gereken bir el sıkışma, olması zaten çok çok önceden gereken, geç kalmış bir iş anlaşması, bir toka yapma, bir tokalaşma, bir aynı masaya oturma. Aileniz ve sevgilinizi mi tanıştırıyorsunuz? Çok önceden tanıştırmanız gerekiyordu. Geç bile kalınmış. Ha belki karşı tarafın hareketleriyle alakalıdır, bilemem. Dediğim gibi bir anda Allah Allah niye ailemle tanışmak istiyor ki diye şüpheye bile düşebilirsiniz. Nereden çıktı diyebilirsiniz. Ama bakın hem burada anlaşıyorsunuz hem burada. Yani hem gönül olarak anlaşıyorsunuz hem de fiziki anlamda herkesin görebileceği şekilde bir anlaşmanız var ve karşılıklı olarak aynı duygu, his içerisindesiniz. Belki maaş düşüncem var. Onunla alakalı bir şey olabilir mi? Evet. Şöyle bir bakalım bakalım. Arkadaşlar birisi gelmiş. Kısa boylu birisi. Çok böyle uzun, wow, 1.90 değil. Daha kısa bir kişi. Belki 1.80 ya da daha da altı bile olabilir. Bu şekilde bir kişi bir anahtarın üzerinde oturuyor ve sizi de bacağınızdan çekiştiriyor. Normalde birisini çekiştireceğiniz zaman nereden tutarsınız? Elinden tutarsınız değil mi? Aslında çekiştirmezsiniz bile. İşte bu kişinin sizi bacağınızdan çekiştirmesi ve anahtara doğru götürmek istiyor olması sizi seviyordur ama anlatma şekli yanlıştır. Sizi takdir ediyordur ama takdir etme şekli hoş değildir. Hani baba sever ama belli etmez lafı var ya. Onun gibi. Çok gösteremiyor ya da yanlış gösteriyor. Böyle bir kişi sizi bacağınızdan tutup hadi gel Hadi gidelim. Hadi gel seni nereye götüreceğim. Hadi buluşalım. Hadi sen bugün işte bir saat daha kal gibi bir olay olabilir. Bu kaldığınız anda size bir anahtar sunabilir. Bu bir teklif olabilir. Bu ya işte herkes varken bu iş konusunda konuşmak istememiştim ama şimdi konuşalım. Şöyle şöyle bir şey düşünüyorum gibi. Herkese konuşmak istemediği bir konuyu sizinle konuşmak isteyen bir kişi olabilir. Bakın bu anne de olabilir. Ya ben kimseye anlatamadım çocuğum, evladım ya da anacığım babacığım ben sana anlatacağım gibi. Ama anahtar, bakın bu bir iş gündemi olabilir. Bir iş yeri değişimi, bir şube değişimi, bir birim değişimi ya da hadi gel evi değiştirelim ama ben bunu işte anlatamıyorum gibi bir olay var. Yani sizin için kilitli kapı ne? Maddiyat mı? İşte bununla alakalı. Ya da bir hobi istiyorsunuz ama kimse izin vermiyor. Bununla alakalı bir izin konuşması olabilir. Şimdi benim canımı sıkan bir şey var. Şurada zebellah gibi bir kişi var. Güzel mi bu diyeceksiniz? Değil. Neden değil? Bakın kolu var. Bakın kişiyi gördünüz. Şöyle uzunca. Bakın bel oyuntusu bile belli. Adında soyadında da E, M, B harfi var. E harfi var. S ve Z harflerinden iki tanesini barındıran bir kişi. Kişi kadın ama enerjisi tamamen eril. Bakın böyle birisi. 5 çıkmış, demek ki daha önce aşk konusunda yarım kalmış olabilir, çocuk konusunda yarım kalmış olabilir, çocuğu erken vefat etmiş olabilir. Bakın ya çocuklarıyla alakalı büyük bir sıkıntı yaşıyor ya da yaşamış ya da evlilik ve eş konusundan büyük bir sıkıntı yaşıyor. Bu da onu birazcık karakteristik olarak ve enerji anlamında simsiyah, bakın kapkara bir insan haline çevirmiş. Ben bunu fiziki anlamda söylemiyorum. İçi kararmış ve kararan içini de aydınlatmak için sizi, sizin güzel hayatlarınızı, sizin o gülüşünüzden faydalanma çabasında olabilir. Ve bakın kolu ne kadar uzun, eli kolu çok uzun. Ama bu elinin kolunun uzun olması her yere elini sokuyor anlamında değil. Bakın sizin anlattığınız, bu kişiye anlatacağınız bir konu var. Konunun içerisinde de bir T harfi var. Şimdi T harfi nasıl yani? Partner gibi, değiştirme gibi, işte ev değiştireceğim, boyatmak gibi vesaire. Hani bu şekilde. Estetik gibi. Hani buralara çocuk konusu vardı, evlat gibi. Bunlar onun hayatında hep sığ konular olarak kaldığı için sizin hayatınızda bu konuların güzel, iyi, hareketli, en azından bu konuda bir umudunuzun olmaları onu birazcık rahatsız edebilir. Ve bakın ne kadar güzel giden sürecinizin içerisinde bir tane şöyle bir fitil.
Bir fitil, bakın ucu da sivri, yerleştirebilir. Bu özellikle yazılı bir şekilde. Yani mesajlarla gündeminizde olma ihtimali çok çok yüksek. Ya da gündeminiz biraz daha yazma, yazışma, atama, mailler, üzerinizdeki işler, işte birileriyle olan konuşmalarınız, bunlar onun hayatında güzel olmadığı için birazcık kıskanıyor. Çok kafanıza takmayın demek istiyorum. Şöyle bir baktım. Sağlık konusu sizde ara ara çıkmaya başladı. Birazcık sağlık konunuzu ben karışık gördüm. Diyeceksiniz ki nasıl karışık? Yani mesela sadece başınız ağrıyor diyemem. Başınız ağrıyor, ayağınız ağrıyor, sırtınız da ağrıyor, bilekleriniz de ağrıyor, dişiniz de ağrıyor. Hani karışık. Sağlık konularınız demek ki herkesin ya bir tarafı ağrıyor ama herkes de farklı bir bölge ya da aynı anda of dişim de ağrıyor, dişimin ağrısı başıma vuruyor, başımın ağrısı gözüme vuruyor gibi. Böyle daha komplike mi demek doğru? Böyle bir olay var. Ha, çok mu uzun süre sürer buna? Öyle görmedim yani. Bir şey söylemek tabii ki haşa bana düşmez. Ama ben bir parça daha o şekilde gördüm. Güzel bir gözyaşınız, mutluluk gözyaşlarınız diyelim. Geldi. Şöyle akıttıralım. Aktığı kadarıyla aksın. Gelişmekte olan, bakın ne diyorum? Gelişmekte olan ikili ilişkiler konusunda bayağı bir, nasıl diyeyim, böyle önceden zaten sezinlemiştim ben bunu. İşte ne kadar öne çıkarsam benim için o kadar iyi olur gibi, böyle hani şey denir ya, ay çok fenasın, nasıl aklına geldi bu senin ya? Vallahi helal olsun deriz ya. Öyle gördüm sizi, böyle çok öngörülü mü diyebilirim, ön sezili mi diyebilirim. O şekilde sizi gördüm, vallahi helal olsun. Sen nasıl anladın, nasıl oradan orayı bağladın gibi. O hareketinden sen böyle yapmak istediğini nereden anladın denir ya. Yani ön sezi diyebilirim buna. İleri görüşlü <laughs> diyebilirim yani. Hani bu şekilde gördüm sizleri. Bir ayağınız oldu, ayağınız yola çıktı. Nereye gidiyorsunuz? Yazlık yer mi gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Diyeceksiniz ki kış mevsiminde yazlığa mı gidilir? Şimdi yazlık yer dediğim zaman aklınıza kalkıp Ankara gelir mi? Neresi gelir? Antalya gelir. Neresi gelir? İzmir gelir. Buralarla alakalı düğün haberleri tabii alabilirsiniz. Bir çok yakınınızın bir sözü olabilir. Onunla alakalı bu hafta telefonlar alabilirsiniz. Oralarla alakalı planlar yapmaya Başlayabilirsiniz. İsminde soy isminde E harfi olanlar sizler için şöyle kendinizle, bakın sadece kendiniz, herhangi birisi değil, kolunuzu şöyle uzatmış, kendinizle birebir baş başa kalıp bir konuşma yapmanız gerekiyor. Diyeceksiniz ki neyle alakalı? Hepimizin bir bilinci var, bir de bilinçaltımız var. O zihnin arka planında böyle sürekli işleyen bir makine var. Oradaki bir makineden ekstradan bir fikir türemesi durumunuz mevcut. Hani şurada size demiştim ya, belki bir parça birileriyle ilgili şüphelenebilirsiniz. İyi de davransa, sıkıntılı da davransa gene bir parça bakın diye. İşte oradan zaten normal düşünüyordum derken normal hala düşünüyorum ama bir de bu yol çıktı başıma. Bir de o tarafı düşünüyorum gibi bir olay var ama sağ tarafta, o yüzden kötü olarak dediğim gibi söyleyemem. Çok fazla güzel tatlı kuşlarınız var. Küçük küçük demek ki haberleriniz var. Bakın o kuşlar burada da duruyor. Kimisi bu hafta tamamen geliyor ve diyor ki ben haber olarak sana geldim. Şimdi bu haberi duyduğuna göre ben artık kuluçkaya yatabilirim. Daha sonra buradan yeni yeni kuşlar, yeni yeni haberler. Yeni yeni tabii ki kuş dediğim zaman aklınıza direkt ne geliyor? Zeytin dalı geliyor. Bir yerlere gitme olayları geliyor. Bir barışma olayları. Mesafelerin yakınlaşmaları tabii ki akla geliyor. Haliyle de bu konular sizlerin gündeminde olmaya başlayacak. Bakın bu hafta değil. Sadece bunlarla ilgili haberler, önceden yaptığınız işte programlar gündeminizde olabilir diyorum. Ve şuradaki 5 var. Az önce zaten 5 rakamlarından eli kolu çok uzun olan birisinden bahsetmiştim. Ki zaten böyle baktığımda da sol tarafta kalıyor. Hani o yüzden ekstra ekstra aynı şeyleri dönüp dolaşıp söylemek istemiyorum. Bir de siz çok yorulmuşsunuz. Diyeceksiniz kim yorgun değil? Vallahi ben sizleri, bazı burçlar sürekli fual olayım, fual olayım. Sizi ben öyle görmedim. Gidip hemen oturayım. AVM'ye mi gidiyorum? Hemen gidip oturmam lazım. Ya dolanmadan önce oturayım, dolanayım, tekrar oturayım. Hani böyle bir ister istemez bir yorgunluk havası içerisinde gördüm. Ama bu fiziki bir yorgunluk değil. Ya fiziki olabilir mi? Olabilir. Dediğim gibi sağlık konusunda yine karışık <laughs> gördüm sizleri. Ama zihnen daha yorgun gördüm. Hadi bakalım, güzel olanlar sizlerin olsun diyorum. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.